Hepinize selamlar. Ben Ertan Balaban ve söz verdiğimiz gibi ASICS Türkiye ile soruları cevaplıyoruz. Hiç maç öncesi keşke daha fazla çalışsaydım dedim mi? Açıkçası demedim ya. Sporcuyken gerçekten hakkını verdim. Bence cheat day'inde bile protein oranını hesaplıyordur. <laughs> Cheat day diye bir şey yok benim için bu arada. Cheat meal var. Çünkü üç öğünü bile bozmuyorum. Bir öğün seçiyorum, onu bozuyorum. Orada da hiçbir şeyin hesabını yapmıyorum. Çünkü başta söylediğim gibi her şeyin hakkını veriyorum. Tatilinde, yemeğinde. Ama onu yedikten sonra pazartesi sabahı aynı düzenime, rutinime geri dönüyorum. Ertan abi günde kaç saat antrenman yapıyor? Ben genelde günde iki antrenman yapıyorum. Ya da haftada en azından altı antrenman daha fazla yapıyorum. Ben bu aralar antrenman yapmıyorum dediğim zamanlarda haftanın üç dört günü bir antrenman yapıyorum. Ama antrenman yapıyorum diyorsam eğer o zaman sabah kardiyo antrenmanları, akşamüstü de ağırlık antrenmanları yapıyorum. Bu da işte haftanın dört beş günü olduğuna göre haftada en az on antrenman yapıyorum. Günde iki antrenmanı da birer saat diye hesaplarsak eğer, e, günde iki saat antrenman yapıyorum. Patika mı yol mu? Kesinlikle patika. Çünkü zorluğu seviyorum ve gerçekten de yukarı çıkan yolda güç bir faktör olduğu için, ben de güç konusunda öne çıktığım için benim hoşuma gidiyor. Abi sporda motivasyonu nasıl koruyorsun? İnsan bazen sıkılıyor ya. Tabii ki motivasyon düştüğü zamanlar var. Ama e, bir şekilde neden başladığını unutmayıp gittiğin hedefe doğru ilerlemen gerekiyor. Kendine ufak ödevler vermen gerekiyor. Eğer hiç programın yoksa, hiçbir rutinin yoksa o zaman kaybolup gidiyorsun ve sıkıldığın anda bırakıyorsun. Ama e, buna sıkılmak olarak bakmamamız gerekiyor. Aslında ödev gibi bakmamız gerekiyor. Yani bugün mesela benim şunu yapmam gerekiyor ya. İşte ona sıkılarak da gidiyorsun. E, mutlu da gidiyorsun. Hatta geçen gün Asics'te bir tane video gördüm. Bir kişi evinden çıkarken işte üzgünüm, mutluyum, motivasyonum var, motivasyonum yok. Ama her gün aynı yere gidiyor. Video beni etkilemişti. Gerçekten güzel video. Demek ki bizim ne hissettiğimiz önemli değil, yapmamız gereken şey önemli. Ama çok kötü hissediyorsan mental olarak ya da fiziksel olarak tabii ki dinlenip aralar vermekte fayda var. Belki de sahaya daha motive, daha sağlıklı şekilde dönebilirsiniz. Ertan abi koşarken hangi tür müzik dinliyorsun? Koşarken çok sert müzikler dinliyorum. Böyle Prodigy, Metallica, eski, ondan sonra işte Guns N' Roses, rock, motivasyon veren müzikler dinleyebiliyorum. Bence güneşli bir görünce direkt koşu günü bu diyordur. Gün güneşli olunca gün doğumunu, gün batımını ve iyi havayı her zaman seven bir insan oldum. Modumu da etkiliyor. O yüzden güneşli bir havada hakikaten daha çok dışarı çıkıp koşmak istiyorum diyebilirim. Ertan abi özel yaşam ile spor hayatındaki zaman yönetimini nasıl yapıyorsun? Yapamıyorum. İşin şakası şöyle, bu çok zor bir şey gerçekten. Çünkü evet işe çok fazla vakit ayırdığım zaman bu vakti ailemden çalıyorum. Çok sosyalleştiğim zaman bu vakti sporumdan çalıyorum. O yüzden e, burada güzel bir denge kurmak gerekiyor. Sence kışın mı koşmak daha zor yoksa yazın mı? İkisinde başka zorlukları var. E, kışın evden çıkmak zor, yazın da sıcak havada koşmak zor diye bağlıyorum. Sorularımız bitti. Teşekkür ederim sorular için, değer verip yazdığınız için. Başka videoda görüşmek üzere.